Evet, merhabalar arkadaşlar. Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. 2021 TYT kampına Doğa ve İnsan ünitesiyle başlıyoruz. Bu ünitemiz biliyorsunuz son senelerde hiç şaşmadan, aralık vermeden soruların geldiği bir konu. Ve iki video halinde anlatacağım bunu. Ve birinci videomuzda isterseniz başlayalım. Şimdi gençler, insan yaşamını değil mi, doğduğundan, ortaya çıktığından beri sürdürüyor. Ve doğayla sürekli bir iç içe bir pozisyon içerisinde değil mi? Şimdi doğadan sürekli ne yapıyoruz biz? Yararlanıyoruz. Onun sunduğu imkanlardan biz ne yapıyoruz? Kendimize böyle paylar çıkarıyoruz ve çıkarlarımız için bunu ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Şimdi doğa dediğin zaman, doğal şartlar falan denildiği zaman, şimdi dünyanın her yerinde şartlar aynı değil. Örneğin kutuplardaki insanla ekvatordaki insanın ya da orta kuşaktaki insanın değil mi şartları aynı mı? Kesinlikle değil. Şimdi doğa dolayısıyla dünyanın farklı yerlerinde farklı imkanlar ne yapıyor bize sunuyor. Şimdi mesela vücut yapılarımızdan karakterlerimize kadar, beslenmemize kadar, giyinmemize kadar ve barınmamıza kadar değil mi? Doğa sunduğu imkanlarla bizim için belirleyici bir faktördür. Fakat eskiden mesela doğa bir olay ortaya koyduğu zaman insanoğlu buna çok fazla müdahale ne yapamazdı, edemezdi. Örneğin önümüze bir dağ çıktı. Mecburen yolumuzu değiştiriyorduk değil mi? Önümüze ya da bir su engeli çıktı. Aşamıyorsak o zaman yolumuzu değiştiriyorduk ya da vazgeçiyorduk. Ama şimdi öyle mi? Önümüze bir su kütlesi çıktığı zaman köprüler yapıyoruz. Yer altından geçitler yapıyoruz. Ondan sonra ne bileyim dağlar çıktığı zaman tünellerle ya da viyadüklerle dağları birbirine ne yapıyoruz? Bağlayabiliyoruz. Şimdi bu konu içerisinde iki tane şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Doğal unsur ne demek? Beşeri unsur ne demek gençler? Şimdi doğal unsur dediğimiz zaman doğal ne demek? Fiziki. Yani kendiliğinden oluşan, oluşumuna insanın katkı sağlamadığı faktörler. Bak yazıyorum. Neymiş demek ki? Bu adam kendiliğinden, şöyle yazalım, oluşan. Tamam. Beşeri ise ne demek bu beşeri? Beşeri insan demek değil mi? Bu yüzden bak insan faktörü, insan etkisi devreye girdiği zaman artık neymiş bu? Beşeri unsur değil mi? Örneğin toprak. Toprak doğal bir unsurdur. Ama üzerinde insanın yaptığı tarım faaliyeti beşeri bir unsurdur. Su doğal bir unsurdur. Ama insanın üzerinde yaptığı balıkçılık değil mi? Enerji üretimi, bunlar nedir? Beşeri unsur olarak karşımıza ne yapar? Çıkar gençler. Şimdi mesela şu örneklere bakacağımız zaman kutupların çevresinde yaşayan insanlar barınaklarını doğal çevrede bulunan iglo dediğimiz evlerle yapıyorlar. Ne bu iglo dediğimiz ev? Sertleşmiş kardan, buzdan yapılan evler. Bakın buradaki şekil 1. Değil mi? Şimdi niye? İmkanlar ancak buna izin veriyor. Kutuplar ve çevresinde değil mi? Eskimolar için.
Ekvator ve çevresinde yaşayan insanlar evlerini genellikle ağaçlardan ve bitki örtülerinden yapıyorlarmış. Şimdi genellikle ormanın bol olduğu nemli sahalarda ahşap evler kullanılır. Mesela günümüzde Türkiye'ye bunu uyarlayacak olsak neresi? Karadeniz bölgesi buna en uygun yerlerden bir tanesi olur, değil mi? Kurak ve yarı kurak sahalarda ise insanlar topraktan yani kerpiçten evler yapılır. Örneğin Orta Asya gibi, Kuzey Afrika gibi, Türkiye'de mesela İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi gibi kurak ve yarı kurak alanlarda kerpiç evler daha, değil mi, popülerdir. Konutlar mesela inşa edilirken soğuk bir iklim bölgesinde ise mesela Doğu Anadolu'da da bu çok tercih ediliyor. Çatılar <clears throat> hem çok sağlam normalden hem de daha dik yapılıyor. Dik yapılmasının sebebi üstte bir ağırlık olmasın, kar ne yapmasın, birikmesin diye yapılan bir unsurdur. Mesela Eskimo'lara baktığın zaman, değil mi? Adamlar yaşadıkları alanda tarım diye bir şey yok, kısıtlı. Bu yüzden ya avcılık yapıyorlar ya da balıkçılıkla uğraşıyorlar. Ama orta kuşak böyle mi? Hayır. 4 mevsim yaşıyorsun. 4 mevsim yaşadığın için ekonomik faaliyetlerin çeşitlilikleri de inanılmaz derecede nasıl gençler fazla bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bakın bunların hepsi birer sınavda karşınıza gelebilecek doğa ve insan etkileşimi, doğanın insana etkisi, insanın doğaya etkisi gibi unsurlara örneklerdir. Devam edelim şimdi. Mesela burada iki tane slaytımız arka arkaya çok önemli. Sorular çok geliyor. Mesela senin karşına şöyle bir soru gelecek. Diyecek ki aşağıdaki verilerden hangisi diyecek mesela doğanın insana mı etkisi, insan mı doğayı etkilemiş gibi. Örneğin dördünde doğa insan etkilemiş, bir tanesinde de insan doğaya ne yapmış, müdahale etmiş. Şimdi geçmişte dediğim gibi insan doğaya hep böyle çaresiz kalıyordu. Doğanın verdiği her şeyden ne yapıyorduk biz? Mecburen diyorduk ki tamam böyle olacak. Ama günümüzde böyle mi? Teknoloji arttı, sermaye para birikimi arttı, nitelikli eleman sayısı iyice ne yaptı? Arttı. Bu yüzden bizim müdahalelerimiz çok daha fazla. Örneğin doğa insana nasıl etki yapıyor? Mesela Rusya, değil mi? Rusya'ya baktığın zaman gençler, şimdi adam soğuk bir iklim bölgesinde, değil mi? Bu soğukluktan korunmak için genellikle kalın kıyafetler. Şimdi bu kıyafetleri mesela ekvatordaki bir insana uygun mudur? Asla tercih etmez. Adamın sıcaklığı zaten yıllık inanılmaz derecede nasıl? Fazla. Mısır'a baktığın zaman bu tür çöl iklim bölgelerinde genellikle develeri kullanıyorlar. Çünkü ayak yapıları, vücut yapıları bu iklim şartlarına en uygun hayvanlardan bir tanesi. Mesela bak doğal ortam insanın bu faaliyetine ne yapmış? Etki etmiş. Danimarka mesela okyanusal iklimin etkisi altındadır. Her mevsim yağışlıdır. Bu yüzden akarsuların rejimleri düzenlidir. Böyle iklim olunca insanoğlu da ne yapıyor hemen? Bak diyor ki akarsuları ulaşım faaliyetleri için ne yapıyorsun mecburen? Kullanıyorsun, değil mi? Bu çünkü zaten taşımacılık, deniz taşımacılığı, En ucuz, en uygun taşımacılıklardan bir tanesi mesela. Ve Türkiye'den bir örneğimiz var. Gördüğünüz gibi peri bacalarını göstermiş. Konut ihtiyaçlarını önceden kayalara şekil vererek, çünkü buradaki kayalar buna izin ne yapıyor? Veriyor. Doğal ortamdaki şartlar neyse insanoğlu da buna ne yapıyor gençler? Uyuyor. Gördüğünüz gibi doğa insana farklı yerlerde farklı imkanlar ne yapıyor gençler? Sağlıyor. Şimdi ikinci faktörümüzde ise insanın doğaya etkisi. Burada tabii hem olumlu hem olumsuz diye kategorilerimiz de var. Yok değil. Örneğin Rusya ne yapıyor adam? Bak, yeraltı kaynaklarını fazlasıyla çıkaran zengin ülkelerden bir tanesidir ama toprak örtüsüne, buradaki biyolojik çeşitliliğe, değil mi, ekosisteme fazlasıyla ne yapıyor? Zarar veriyor. Mesela dinamitle patlatıyorlar, değil mi? Dağları patlatıyorlar, yerleri kazıyorlar. Bu yüzden ekosisteme mesela zarar verebiliyorsun. Keza Tayland, bak. Adam ağaç kullanımı arttıkça ormanları ortadan ne yapmış? Hızlıca kaldırmış. Görüyorsunuz yamaçlara bak. Şimdi eskiden buralar da böyleymiş ama şimdi bakıyorsun çıplak bir araziden bahsediyorsun. Hoş değil. Sonra Türkiye'ye baktığımız zaman mesela biz de ne yapıyoruz? Şimdi rüzgar etkisi çok fazla olduğu için, alternatif ve temiz bir kaynak olduğu için son zamanlarda ülkemizde rüzgar enerjisi gittikçe ne yapıyor? Artıyor. Bu yüzden de Türkiye rüzgar santrallerini fazlasıyla kuran ve kullanan ülkeler içerisinde kendine yer ne yaptı? Buldu. İtalya'ya bakıyorsun. Doğanın dokusuna çok fazla dokunmadan güzel bir şey yapmış. Mesela ne yapmış? Şimdi doğal işleyişe hiç zarar vermemiş. Mesela Tayland gibi ya da Rusya gibi yapmamış. Ama ne yapmış? Akarsuların üzerine su değirmenleri ne yapmış? İnşa etmiş. Gördüğünüz gibi dokuyu çok fazla bozmadan da rahatlıkla demek ki doğadan yararlanmak mümkün mü? Mümkün. Mesela bunlara örnek neler yapabiliriz? Baraj kurulması. Mesela akarsuların üzerine set çekiyorsun, baraj kuruyorsun, değil mi? Otomatikman doğal bir sisteme ne yapmış oluyorsun? Müdahale etmiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi gençler bu sorulara dikkat edin. Bazılarında doğa insana ne yapıyor? Bunları bunları böyle yapacaksın diye İnsanoğlu da buna dokunamıyor. Ama günümüzde ise artık teknolojinin gelişmesiyle beraber insan doğaya fazlasıyla hükmetmeye ne yapmıştır? Başlamıştır. Şimdi mesela bunların örnekleri. Bakın, Hollanda'da denizden kazanılan araziler. Eskiden denizler bizim yaşamımızı sınırlandıran yerlerdi. Ama şimdi bak dolduruyoruz. Üzerinde ne yapıyoruz gençler? Tarım yapıyoruz. Kimiz biz? Hollanda. Mesela Japonya'da dolduruyor, sanayide kullanıyor. Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri dolduruyor, turizmde yararlanıyor. Gördüğünüz gibi artık bizim için olumsuz denilen bir sürü doğal olaya biz müdahale edebiliyoruz. Bakın Süveyş Kanalı Mısır'da şimdi önceden kara parçasıydı. Ama şimdi Kızıldeniz'e, Akdeniz'e bu kanalı insanlar açarak ne yaptı? Bağladı.
Değil mi? Bu da neyi gösteriyor? Bak doğaya müdahalemize örnek. Shintao Köprüsü Çin'de. Bak bu adam denizin ortasında. Bakıyorsun önceden buradan geçmek mümkün değil. Şimdi bakın karayolu kurmuşlar, köprüler yapmışlar. Bizde Avrasya Tüneli değil mi? Avrupa'da mesela Fransa ile İngiltere arasındaki Manş Tüneli gibi Asya'yı Avrupa'ya bağlayan değil mi? Bir tüp geçitten bahsediyoruz. Bakın yani teknoloji, bilgi birikimi, sermaye arttıkça gençler doğaya hükmetmemiz ya da doğanın üzerinde belirleyici bir faktör olmamız gittikçe ne yapıyor? Artıyor. Şimdi mesela bu etkinlik soru olarak gelebilir karşınıza. Örneğin doğaya tabii ki etkileşim içerisindeyiz ama bunlar bazen uyumlu oluyor doğaya, bazense uyumlu ne yapmıyor? Olmuyor. Su ihtiyacının karşılanması için yeraltı sularının aşırı kullanılması. Aşırı bir şekilde kullanırsan bu uyumlu değildir. Akarsu vadisi boyunca yerleşim alanlarının inşa edilmesi olumlu değildir. Sel ve felaketleri gibi değil mi? Doğal afetlerin temel sebeplerinden bir tanesidir bu zaten. Enerji ihtiyacının karşılanması için rüzgar santralleri. Bu oldukça uyumlu bir unsur. Tarım alanlarının oluşturulması için ormanlık alanları tahrip etmek. Zaten adam tahrip etmek diyor değil mi? Uyumlu değildir. Tarımsal ilaçların aşırı kullanılması sonucunda toprağın kimyasal özelliğinin değişmesi. Kimyasal özelliğini bozamazsın, dokuyu bozamazsın, uyumlu değil. Bitki örtüsünden yoksun eğimli arazilerde ağaçlandırma yapmak. Bu doğaya artı sağlar, olumludur. Tarımsal ürünün hasadından sonra ürün kalıntıları yani anız diyoruz biz buna. Bunlar yakılmamalı çünkü erozyonun temel sebepleri arasında gösterilir. Sanayi atıklarının akarsulara aktarılması değil mi? Uyumsuzdur. Kıyı boyunca turizm amaçlı betonarme yapıların inşa edilmesi. Betonarme nasıl bir şeydir? Uyumsuz bir faktördür. Akarsuların tarımda sulamada kullanılması yıllardır bizim yaptığımız bir şey değil mi? Uyumlu, doğadan sakin ve verimli bir şekilde ne yapıyoruz akarsulardan? Yararlanıyoruz. Gençler şimdi konum nedir? Yer mekan nedir? Hareket, bölge, beşeri gibi burada bir faktörler var. Şimdi mesela konum dünya üzerindeki konumumuz. Hani mutlak konum, göreceli konum diyoruz ya. Hangi koordinatlardasın, neredesin? Bu bizim konumumuzu verir değil mi? Mekansal ilişkilerimizi falan bu ortaya koyar. Çünkü bulunduğumuz konumun da insan üzerine bir etkisi var mı? Var. Yer mekan dediğin zaman fiziki, beşeri, ekonomik olarak neredesin? Buralardan nasıl etkileniyorsun? Değil mi? Birçok şeyin değerlendirilmesi, tanımlanmasında bu faktör ne yapılıyor? Kullanılabiliyor. Hareket coğrafyada zaten fazlasıyla olan bir yer. Çünkü dünyanın oluşumu zaten devam ediyor. Orojenez, dağ oluşumu, epirojenez, kıta oluşumu, depremler, volkanik olaylar, akarsular hareket ediyor değil mi? Hareket olmadan zaten coğrafi olayların gerçekleşmesi zaten mümkün değil. Bölge dediğimiz zaman değil mi? Zamanla değişen karakterdedir bölge. Mesela fiziksel sen kolay kolay etkilerin değişmez. Bunu ileriki ünitelerde göreceğiz. Ama beşeri kökenli olanların değil mi? Bölge kavramı fazlasıyla ne yapabiliyor gençler? Değişebiliyor.
Şimdi beşeri ve fiziki ortamın ilişkisinde ise az önceki işlediğimiz konuyu hatırlayın. İnsan artık teknolojinin gelişmesi ve çevreye doğru sanayi devriminden sonra kontrolsüz büyüme ile beraber doğaya artık hükmeder hale ne yaptık? Geldik. Mesela bakın şimdi ilk haline bakın. Guatemala, Costa Rica, El Salvador'un, Honduras'ın, Panama'nın olduğu yer. Ama şimdiki haline bakın lütfen. Yani hatta 85 eminim şu an bu kadar bile yoktur. Ormanlık alanlar ortadan ne yapmış gençler? Kalkmış. Gördüğümüz gibi insanoğlu çevreye kontrolsüz bir şekilde büyüyor ve bu tür sorunlar artıyor. Şimdi coğrafyanın ilkeleri var gençler. Burada mesela bu ilkelerden özellikle dağılışa, şu ikinci faktörümüze çok dikkat edeceğiz. Sınav sorusu olarak geldi ki biraz sonra çözeceğiz bu soruyu. 3 tane ilkemiz var bizim. Birisi nedensellik, yani sebep sonuç ilkesi. Coğrafi olayların sebebi sonucu arasındaki ilişkileri ortaya koyuyor. Mesela niçin böyle olmuştur? Bu olayın sonucunda neler yaşanmıştır? Örneğin erozyonun sebebi nedir? Sonucunda neler yaşadık? Heyelan nedir? Sonucunda neler yaşıyoruz ya da yaşayabiliriz gibi unsurları nedensellik ortaya koyuyor. Dağılış ve yayılış ilkesi çok önemli. Hop attım yıldızımı. Bu adama dikkat ediyorsun. Mesela olayların yeryüzüne dağılışını inceler. Biraz sonra sorusunu da çözeceğiz, çıkmış sınav sorusunu. Mesela bu olay böyle olmuştur, şu şöyle olmuştur, bunun sebebi budur. Özelliklerini verir verir sonra der ki bu olaya şu bölgelerde rastlanılır, şuralarda en çok görülür gibi, yani yerini dağılışını gösterdiği olaya biz dağılış yayılma ilkesi diyoruz. Ve önemli bir özellik şudur gençler, coğrafyayı diğer bilimlerden ayıran temel ilke olarak zaten dağılış ilkesi karşımıza ne yapar? Çıkar. Dağılış şimdiye kadar sorulmadı ama yatay mı dikey mi diye gelirse, sert soru gelirse biz her şeye hazır olalım. Kuzey güney ya da doğu batı yönlü olan bütün değişimlere yatay dağılış denilir. Ama yüksekliğe bağlı olana ise dikey dağılış denilir. Bak farkını görün diye aynı örneği aldım. Örneğin sana şöyle derse, bitki örtüleri ekvatordan kutuplara doğru gösterdiği değişim. Mesela ne yapar ekvatordan kutuplara doğru? Geniş yapraklı, karma ve iğne yapraklı olarak ne yapar? Kuşaklar oluşturur değil mi? Ama soruyu şöyle verirse sana, yüksekliğe bağlı olarak diyor ya bak, dikey dağılış. Örneğin bitki örtüleri bir dağ yamacı boyunca yükselirken de ne yapar? Kuşaklar oluşturur. Yine nasıl? Geniş, karma, iğne diye. Karşılıklı ilgi ve bağlantı ilkesinde ise coğrafi olayların birbirleriyle olan bağlantılarını ortaya koyar. Örneğin biz diyoruz ki dünyanın şekline bağlı olarak güneş ışınları değişir. Nasıl değişir? Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe küçülür. Tamam. Şimdi bu da diyor ki küçülürse ne olur? Sıcaklık azalır. Bak bağlantıyı kurdum değil mi? Sıcaklık azalırsa ne olur? Ben diyorum ki mesela buharlaşma azalır. Buharlaşma azalırsa da denizlerin tuzluluğu ne yapar? Gençler azalır. Bakın olayların bir olayın böyle çorap söküğü gibi birbirinin devamı olarak meydana geldiği olaya karşılıklı bir ilgi diyoruz biz.
Şimdi sorularımıza bakalım. Bu soruda diyor ki yeryüzünün diyor, tamam mı, değişik bölgelerinde diyor konut tiplerinin ve konut yapı malzemelerinin farklı olması diyor. Doğal çevrenin insan yaşamına etkisiyle diyor açıklanabilir. Örneğin kutuplar çevresinde yaşayan insanlar barınaklarını doğal çevrede bol bulunan sertleşmiş kardan, iglo diyorduk hatırlayın. Yağışlı iklim bölgelerinde yaşayanlar ağaç ve bitki örtüsünden, kurak ve yarı kurak iklim koşullarının olduğu yerde ise kerpiçten. Eğer diyor volkanik taşlar ve kireç taşı yoğunsa diyor barınaklarını diyor taştan yaparlar diyor. Haritada verilen yerlerin hangisinde konutların yapı malzemesi olarak ne sormuş? Ahşap kullanımı daha yaygındır. O zaman ben nemli bitki örtüsünün gür olduğu bir şey bulmalıyım. Şimdi kutba yakın bir saha mesela igloya uyar. Bu olmaz. Kuzey Afrika yarı kurak bir yer. Kurak. Orta Asya yarı kurak bir yer. Kurak bir yer yani. Ve Avustralya'nın üst kısımları. Mesela bu adam için en ideal ne olur gençler? Kerpiç olur. Toprak evler. Ama bak 3 numaralı yer neresi? Ekvatorun üzeri. Zaten ekvator buradan geçiyor gençler. Dolayısıyla burası ekvator. Her mevsim yağışlı mı? Yağışlı. Mesela tam da neresini göstermiş? Amazon bölgesi dediğimiz sahayı göstermiş. O zaman burada orman bolsa daha çok kırsal alanlarda ne kullanılır gençler? Ahşap malzeme ne yapılır? Kullanılır. Şimdi az önce bahsettiğim sınav sorumuz bu. Şimdi diyor ki bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde diyor coğrafyanın dağılış ilkesi. Ne diyecekti bana? Nerelerde rastlayabilirim? Bunlardan bahsedecek. Bir de diyor ki oba diyor göçebe aileler tarafından kullanılan kırsal yerleşme türüdür. Tamam, bir açıklama yapmış. Mesela bir olamaz. Oba yerleşmeleri diyor Orta Karadeniz ve Adana bölümlerinde yaygındır. Bak nerede dağıldığını, yayıldığını gösterdi. 2'yi aldım. 3. Türkiye'deki oba yerleşmelerinin yarısından fazlası bu iki bölümde yer almaktadır. Yine bana dağılışını, yayılışını gösterdi. Devam ediyorum. 4. Asıl ekonomik fonksiyonu hayvancılık olan bu yerleşme şeklinde barınma gereksinimini genellikle çadırlar karşılamaktadır. Özelliğinden bahsetmiş. 5. Sürüleri daha çok küçükbaş hayvanlardan oluşan obalarda çadırların yanı sıra ağılda bulunmaktadır. O zaman demek ki dağılıştan bahsedebilmem için nerelerde görülüyor? 2 ve 3'te açıklamış zaten. Bu yüzden cevabım Ceyhan. Yine bir çıkmış sınav sorusu. Bu durumda ortaya çıkmasında diyor en önemli ihtiyaç aşağıdakilerden diyor hangisidir? Bak şimdi insanların ihtiyaç ve isteklerini karşılayabilmek için diyor teknolojinin de yardımıyla dünyadaki yaşam alanları gittikçe diyor genişlemektedir. Eskiden genellikle doğal çevre koşullarının elverişli olduğu alanlarda yaşamını sürdüren diyor insan, günümüzde diyor yaşam koşullarının oldukça zor olduğu kutuplara yakın alanlara bile yaşamaya başlamış. Normalde zor bir alandır kutuplara yakın alanlarda yerleşim alanı kurmak ama Günümüzde buralara kadar ne yapmışız? Gitmişiz. Kutba niye gideriz? Savunma amacıyla mı? Hayır. Su temin etmek için niye gideyim? Değil mi? Beslenmek için gitsem orta kuşak buna çok daha ideal, değil mi? Ondan sonra mesela işte barınma için gittiğim zaman orta kuşak gibi güzel bir iklim varken, dünya nüfusunun büyük bir bölümü buradayken niye kutba yakın soğuk yerlere gideyim? Bakın burada cevap ham madde. Neden? Sanayi devriminden sonra ham maddeye duyulan ihtiyaç ne yaptı? Arttı. Mesela şimdi Rusya'ya bakıyorsun, Kanada'ya bakıyorsun, İsveç'e bakıyorsun. Kutba yakın yerlerde mesela eksi 30'larda 40'larda hava şartlarının olduğu yerlerde 10.000 kişilik, 5.000 kişilik şehirler var. Niye? Ne çıkıyor orada mesela atıyorum Rusya'da? Kömür çıkıyor. Mesela ne çıkıyor? Doğal gaz çıkıyor. Dolayısıyla insanlar ancak bunları çıkarabilmek için bu olumsuz şartlara ne yapabiliyorlar? Katlanabiliyorlar. Cevap Denizli. Bu soruda da diyor ki, bu da çıkmış sınav sorumuz. Doğal çevre koşullarının diyor, elverişli olduğu alanlar insanlar tarafından yoğun olarak kullanılırken elverişsiz alanlarda insan faaliyetleri sınırlanmaktadır diyor. Buna göre diyor aşağıdaki verilen insan faaliyetlerinden hangisinin gelişimi doğal çevre koşullarından diyor daha az etkilenir? Yani daha az bağımlı olan bir şeyi soruyor. Şimdi tamam mı? Şimdi daha az bir bağımlılıktan bahsediyorsam, şimdi doğal koşullar tarım değil mi? Bayağı bir etkilenir. Mesela iklim şartları değiştiği zaman tarımsal faaliyetler de değişir. Şimdi mesela ormancılık direkt ne yapar? Değişir. Açık alanda yapılıyor mesela madencilik doğal şartlardan, hava koşullarından aynı kim gibi? Sanayi gibi ne yapar? Etkilenir. Mesela birçok sanayi kolu yok mu? Mesela seçilirken özellikle iklim şartlarına falan ne yapılıyor? Dikkat edilebiliyor. Ancak ticaret. Ticaret kapalı alanlarda, mekanlarda bile rahatlıkla yapılabiliyor. Günümüz şartlarında baktığın zaman değil mi? Otomatikman internet üzerinden değil mi? Hiçbirini görmeden değil mi? Ulaşım yolları vesaire falan kullanarak bile ticaret yapılabiliyor. Ha zaten hiç etkisiz demiyor. Daha az bağımlıdır diyor. Bu yüzden cevabım ticaret olması gerekiyor. Diğerlerinin doğaya bağımlılığı daha fazla. Gelelim çıkmış bir sınav sorumuz daha. İnsanlar binlerce yıldır diyor doğa ile uyum içerisinde yaşamaya devam etmiş ve bu süreçte doğanın özelliklerini keşfederek yaşamını kolaylaştırmaya çalışmıştır diyor. Ancak diyor zamanla insan doğa etkileşiminde insan daha baskın bir duruma geçmiştir diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi diyor parçada belirtilen duruma örnek gösterilemez diyor. Tamam mı? Şimdi doğa insana, daha doğrusu insan doğaya baskın bir hale gelmiş. Sulak alanları kurutarak bunu yapmış mıdır? Tarım alanına çevirerek evet. Su kaynaklarına yakın alanların yerleşme yeri olarak seçilmesi. Hop sen bir kal.
Barajlar yapılarak sel ve taşkınlardan korunma, enerji üretimi, dolayısıyla akarsuyun doğal sistemin üzerine set çekiyorsun. Bu da olur. Kutuplara yakın alanlarda yeraltı kaynaklarının çıkarılması ve işlenmesi, o tür doğal zorlukların olduğu yerlerde bile bu faaliyete geçtiysen doğaya müdahale etmişiz demektir. Fay hatlarının bulunduğu alanlarda depreme dayanıklı yapıların yapılması. Fay hattı diyor ki gelme buraya, buralar riskli, ama ben diyorum ki raylı sistem yaptım, çelik tabanlar yaptım. Dolayısıyla ben artık diyorum insanoğlu olarak buralara müdahale edebilirim diyorum. Cevabım niye Bursa? Bak diyor ki su kaynaklarına yakın alanlarda alanların yerleşim yeri olarak seçilmesi. Demek ki kurak ve yarı kurak bir alandayım. Çünkü normal şartlarda su bol olsa ben canımın istediği her yere giderim. Niye su kaynaklarının etrafında toplanayım? O zaman iklim şartları beni buna zorluyorsa doğa hala insan üzerinde baskındır demektir. Ama ben neyi arıyorum zaten? Değil mi? Dördünde doğa, insan doğaya müdahale etmiş ama B şıkkında doğa hala diyor ki buranın diyor kralı benim. Evet gençler, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. Videolarımız devam edecek. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.